Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, ikinci kitabın üçüncü ünitesinin beşinci dersini yapıyoruz. Bu üniteyi bitirmiştik. Şimdi hızlı bir şekilde tekrar ediyoruz. Kelimatü ders. Fasıl, fusul, fusulü sene. Faslul faslu sayf, faslul harif, faslul şita, faslul rebi. Mevsimleri unutmuyoruz değil mi? Mevsim, sezon, dönem anlamında fasıl, cemuha fusul. Fusulis sene. Emda yumdi vakit geçirmek. Tamam mı? Umdi, ene umdi, huve yumdi. Hum yumdune utlatahum ala şati'il bahar. Bazı nas yufaddilune fasl sayf liennehum yumdune utlatahum ala şati'il bahar. Bu fiilin cemi hali geçmişti metinde değil mi? Cevvun, cev, el cevvu baridun, el cevvu harun. Hava sıcaktır. Ama eteneffesül heva en nazif, eşummul heva en nazif. O hava başka arkadaşlar. Harrun sıcaklık, harrun sıcaktır. El cevvu harrun, hava sıcaktır ama bu harrun kelimesi sıcaklık anlamında. Sakata yeskutu, teskutu evrakul eşcar, ağaçların yaprakları düşüyor. Ev teskutul emtar, yağmurlar düşüyor, yağmur yağıyor. Teskutu thuluç, karlar düşüyor şeklinde. Baridun, ezhar, zehra, ezhar. Matar, emtar. Felç, thuluç. Useccilu, seccele, yuseccilu, kaydettirmek. Ama teseccele kaydolmak. Seccele kaydettirdi. Teseccele kaydoldu demek. Seccelenin muzarisi yuseccilu, ene useccilu. Teseccelenin muzarisi ise yeteseccelu, teseccele, yeteseccele, yeteseccelu, ene eteseccelu şeklinde. Umur, kem umruke, yevm, eyyam, mufret cemi, şehir, şuhur, mufret cemi, sene, senevat, hâzâ, hâzihil kelime cemi. İcaze, icaze utla yani tüşbih. İcaze izin, e, utla tatil demek. Mun'iş ferahlatıcı anlamında. Buradaki metnimize de bakalım, hatırlayalım neler vardı. Ba'dun nas yufaddilune, bazı insanlar işte yaz mevsimini, ve ba'dun nas bazıları da işte ilkbaharı tercih ederler. Ve hunake eşhasun, e, kimi insanlar da vardır ki diyebiliriz. Ve aharun, diğerleri de e, o şekilde. Burada bu e, üslubu unutmayalım. Bazıları öyle, bazıları da böyle Kimileri de vardır ki şöyle, başkaları da böyle şeklinde. Bunu daha da uzatabilirsiniz. Burada faddale yufaddilu tercih ediyor, daha çok seviyor. Onu unutmuyoruz. Zaten fasl sayf, fasl rabi' ilkbahar mevsimi, fasl harif sonbahar mevsimi, fasl şita kış mevsimini unutmuyoruz. Liennehum yumdune. Bu az önce geçen emda değil mi? Emda yumdi fiilinin işte hüm. Onlar vakit geçiriyorlar. Neyi geçiyor? Utlatahum, tatillerini geçiriyorlar. Ala şat'il bahar, deniz kenarında idi. El melabisel hafife ve manzaral ezhar, çiçeklerin manzarası. Zehra, ezhar, manzar, manzara. Naam. Liennel harra yentehi fi, sıcaklık bitiyor. Yentehi yebde'u. Değil mi? Yebde'u başlıyor, yentehi bitiyor. Fihi o mevsimde. Muşahedete evrakil eşcar, ağaçların yapraklarını izlemek. Teskutu alel ardı, yere düşerken. Naam. Şita liennehum yuhibbunel matar vel la'ibe bisselci, karla oynamayı. El culus, celese, celesenin mastarı culus idi. Kurbel mitfe'e, sobanın yanında oturmayı seviyorlar idi. Evet, bu kelimelere dikkat ediyorsunuz. Burada yine aynı şekilde ba'dun nas yufaddilune faslas sayf. Hunake eşhasun yuhibbune faslel harif. Bazı insanlar da sonbahar mevsimini seviyor. Ve aharune yuhibbune fasleş şita. Diğerleri de kış mevsimini seviyorlar şeklinde. Burada yufaddilune yerine yuhibbune koymuş. E, doğrudur. Bunlar ikisi aynı anlama gelebilirler. Yufaddilu daha çok seviyor. Diğerlerinden daha üstün tutuyor. Yuhibbune seviyor demek. İkisi birbirini yerine kullanılabilir. Burada yine aynı şeyi görüyoruz. Burada da faslar rabi. Ana uhibbu ev ufaddilu faslar rabi lienni uhibbu müşahedetet tuyur. Ben bunu seviyorum çünkü ben kuşları izlemeyi seviyorum. Veya kuşları izlemeyi sevdiğim için ilkbahar mevsimini seviyorum şeklinde de anlam verebiliriz. Burada da e, uridu en useccile, kaydettirmek istiyorum oğlumu. En useccile kaydettirmek, en eteseccele, uridu en eteseccele kaydolmak istiyorum. Değil mi? Bu da geçmişti değil mi? Uridu en eteseccele fi hazen nadi. Bu kulübe kaydolmak istiyorum. Burada da uridu en useccile kaydettirmek istiyorum şeklinde Oldu. Kem umru ibnike, umruhu onun yaşı sittü senevat. O altı yaşındadır. Ma tarihu miladihi. Bu bazen hü, bazen de hi şeklinde gelebiliyor idi. Kendinden önceki harfin harekesi kesre olduğunda bu hi şeklinde geliyor idi. Tarihu miladi senet elfeyn ve selasete aşara. Bunu okurken elfeyn ve selasete aşara diye okuyor idik. Fil yevmil aşiri min Nisan. Nisan'ın onuncu günü şeklinde idi. Unzur ilel cümellatiye kem umruke. Yaşın kaç? Umri sitte aşara sene. Kem umruhu. Onun yaşı kaç? Umruhu işrune sene. O yirmi yaşında. Kem umruha. Hiye yerine de ha gelmişti değil mi? Huve yerine hu, hiye yerine ha gelmiş idi. Umruha hamsun ve işrune sene. Kem umruki, enti yerine ki geliyor. Ente yerine ke geliyor demiştik. Ma tarihu miladike, doğum tarihin nedir? Ma tarihu miladihi, onun doğum tarihi nedir? Ma tarihu miladiha, o kadının doğum tarihi. Huve yerine hi, hiye yerine de ha gelmiş idi. Burada da aynı şekilde tarihu miladi senetu elfin ve tis'imiyetin ve semaniyetin ve seb'ine. Bak hepsinin arasına vav koydum. Tamam. Elfin ve tis'imiyetin ve semaniyetin ve seb'ine. sekiz ve yetmiş. En sonunu bu şekilde okuyoruz. Fil yevmil hadi aşara min Temmuz. Tarihu miladi senetu elfeyn ve hamse. Fil yevmis sabi min Ab. Ağustos ayının yedinci günü. Tarihu miladiha senetu elfin ve tis'imiyetin ve hamsetin ve sebe, şey, ve tis'ine. Fil yevmil işrin min Azar demiş idik. Burada da arkadaşlar umruhu, umruha bunlar birbirine yakın. Hangisi otuz yaşında, hangisi yirmi yaşında belki anlayamayabiliriz ama ne dedik? Umruha, ha nedir? Bu kadına gidiyor. Hiye. O yüzden umruha dedik. Umruhu da işrune sene demiş idik. Çünkü o adamın yaşı deyince zaten hü olmuş oluyor idi. Arkada da günler vardı. Yevmes sebt, bunu ezberliyoruz değil mi? Yevmes sebt, yevmel ahad, yevmel ithneyni, yevmel thülesa, yevmel erbi'a, yevmel hamis, yevmel cumu'ah şeklinde. Cuma değil de cumu'ah. Aylarda kanun-i thani. Bak burada teşrinül evvel, teşrinül sani, kanunül evvel, kanun-i thani.
Ama biz tabi Ocak, Kanun-i Sani Ocak ayı, ikinci Ocak diyor ama biz buradan başlıyoruz. Kanun-i Thani, Şubat, Azar, Nisan, Eyyar, Haziran, Temmuz, Ab, Eylül, Teşrinul Evvel, Teşrinul Thani, Kanunul Evvel. Fusul, Es-Sayf, Fasl-ı Sayf, Fasl-ı Harif, Fasl-ı Şita, Fasl-ı Rabi' şeklinde bunları ezberliyorduk. Kem yevmen fil usbu? Fil usbu'i seb'atu eyyam. Kem şehran fis sene? Fis sene isna aşara şehran. Kem usbu'an fis sene? Fis sene isnan ve hamsune usbu'an. Kem yevmen fi'ş-şehr? Fi'ş-şehr selasune yevmen. Hakeza. Uktub edatel istifhamil münasibe. Buraya uygun edatları yazıyorsunuz. Burada kem umruke diyoruz. Ma tarihu miladi ha diye soruyoruz. Onları unutmuyoruz. Buradaki metnimizi dinliyorsunuz ve bunlara cevap veriyorsunuz. Zıt anlamları tabi unutmuyorsunuz. Faslu sayf, aks, faslı şita, yentehi, yebde'u, hafif, thakil, barid, harun şeklinde. Bu dersimizi de burada tamamlamış olduk arkadaşlar. İnteha hâzâ ders. Nerakum fid dersil kadim. Ma'as selame.